Gece tabii bu saatlere kalınca, saat oldu iki buçuk. İzleyen kimsenin olmadığını düşünerek yapıyoruz programımızı. O rahatlıkla yapmaya çalışıyoruz. Bunun üzerine bir dizi film yaptık. İlkini aslında yapmıştık. Belki Yüksel abi denk gelmişsindir. Ee, Engin Altan Düz Özge ile Tarık <laughs> ile Tarık <Yılın> Ünlüoğlu oraya falan. Resistans üzerine Çok çekmiştik. Bu onun ikinci versiyonu. Aynı dizi gibi çekiyoruz. Fakat konuları farklı oluyor. Bu seferin konusu da, bu dizinin konusu da programın geç girmesi. Dizi biraz Medcezir'den esinlenmiş olabilir. Ee, beni biraz Çağatay Ulusoy'u takip ediyormuş gibi gören de olabilir. Yanılıyorsunuz, göz yanılması diyeceğiz ona. Ee, konusu biraz benziyor olabilir. Aldanmayın, hep beraber izleyelim. İşte Beyaz Şov'un yeni dizisi. Gel Gitli Günler. <laughs> hayatın? Selim? Yoksa evimize bahçıvan diye getirdiğin adam bu mu? Beyaz mı? Evet o. Beyaz. Sonuçta bir bahçıvan ihtiyacımız vardı değil mi? Programı sabaha karşı yayınlanan bir televizyon sunucusunu... ...sen bizim eve bahçıvan olarak getirdin öyle mi? Evet onu bizim eve bahçıvan olarak getirdim. Eve getirdiğin bahçıvan bizim oldu öyle mi? Evet bahçıvan olarak birçok bahçıvan getirebilirdim ama bahçıvan olarak ben onu getirdim. Beyazı. Ebru dur. Bu defarla daha fazla uzağa gidemezsin. Salon burası. Sana inanmıyorum. Kendi kanalının bile takmadığı, programını gecenin bir vaktine attığı bu adamı sen nasıl eve getirirsin? Ya Beyaz Şov'da yayınlanan diziler bu uğursuz yüzünden teker teker yayından kalkıyor. Sen bizim yuvamızı yıkmasına nasıl izin verirsin? Ona uğursuz demeye bu. Dizileri o yayından kaldırmıyor ki. Kalkacağı var, kalkıyor. O sadece belki vesile oluyor. Kalkacak dizinin önüne geçemez. Buramızda erken final yazıyorsa o. Mukadderat. Ne yani? Sen şimdi ah bir dizi yayından kalksa da ben erken yayına girsem diye düşündüğünü mü sanıyorsun? en çok o ister dizilerin yayından kalkmamasını. Ah, ah. Selim, madem eve illa bir şovmen getirecektin, niçin Okan değil, niçin üç adam değil? Ya ne bileyim, niçin İzzet Yıldız sen ve Bülent Ersoy değil de bu miadı dolmuş kendini komik sanan Dingo'yu getiriyorsun? Dingo mu? Ah, ev. Ah, ben onu kendime benzetiyorum. Ben de bu yollardan geçtim. Çok ezildim, büzüldüm. Onda kendi gençliğimi görüyorum. Ne gençliği? Selim delirdin mi sen? Adam senden yaşlı. Ayrıca fabrik yayın yapan yerlerde aşırı gece kıyafetiyle program yapan bir dingo. Sen bu tiniyette biriyle bizim çocuğumuzun aynı evde kalmasına nasıl müsaade edeceksin? aşırı gece kıyafetiyle program sunan sunucu sen miydin? Yüzüme bak Tarhan. Bakma. Herkes yanlış kostüm giyer. Bana neden Tarhan diyor? Sana inanamıyorum. Ebru. Ebru. Merhaba. Adım Meli. Sen beyazsın değil mi? Evet. Zor mu? Ne zor mu? Beyaz şovun geç saatlere atılması. Bakılır. Acıtıyor mu? Bakılır. Tamam. Bence sen o çocuğu hak etmiyorsun. Sen çok daha eğlene layıksın. Hangi çocuğu? Sevgiline. Bir sevgilim olduğunu nereden biliyorsun? Düşmüş şu memuru işte. Hissediyor böyle şeyleri. Birazdan arkadaşlarım da gelip beni dövecekler hatta. Gel lan buraya. Telefondaki seyirci seni saatlerce hatta beklerken kakara kikiri. Ama kendi programın yarım saat gecikince kezban gibi hareketler. Şimdi de gülsene öyle. <laughs> ha? Sen ameliyat ettin lan kayın. ben. Bakın orası da ameliyat. Belden aşağı çalışıyor. <laughs> Nasılsın? Bakılır. Ne? İyiyim. Sorun <laughs> mu? Ne zorluğu? Dayak yemek. Yerken mi yedikten sonrası mı? İkisi de. Bakılırım. Ah! İnanmıyorum! Evimizi de mi yaktın? O yakmamıştır. Ben sana inanamıyorum. Seninle aynı dizide oynayan yeni yetme ergenleri programına çıkartıyor... ...ama senin gibi sanata yıllarını adamış bir adamı programına davet etmiyor. Sen niye kocamı programına çağırmıyorsun? Baklavaları yok diye mi? Kesin o yaktı. Bu telefon kimin? Bu telefon kimin? Benim. Aç. Açma. Açmayacağım Selim amca. Kimseyle konuşacak durumum yok görmüyor musun? Bak aç. Aç yoksa ben bile kurtaramaz seni. Seni bu evden gönderirler. Aç şunu. Aç ne olursun bak yalvarıyorum sana. Hadi aç. Kapandı. <laughs> Субтитры DimaTorzok а